Evet, menüde ders dağıtımlarından dağıtılmış derslere öğretmen atama işini yapacağız. Yani ders dağıtımı yapılmış ancak öğretmenler atanmamış. Evet, burada bir örnek sınıfımız var. 9B tüm dersler atanmış ama öğretmenleri yok. Evet, şimdi birinci derse tıklayalım. 9B'nin birinci dersine yukarıdan tıkladım ve işaretledi onu burada. Nerede olduğunu işaretledi. Çünkü işaretleme yapmadan hiçbir şey bulamazsınız. İlk önce işaretleyeceksiniz. Sonra yeşil tuşa basacağız. Seçili dersler için uygun öğretmenleri göster. Buradan aynı branştaki öğretmenleri göster veya hepsini göster. Aynı branştakileri göstermesini istiyorum. Yani din bilgisi. Evet. Evet, iki tane öğretmen gösteriyor bana. Bir tanesi Salih Bey, bir tanesi de Nazan Hanım. Ben Nazan Hanım'a tıkladım. Seçili dersleri öğretmene aktar dedim. Evet, bitti. Bakın hemen parantez içinde burada Nalan yazıyor. Hemen şimdi seçimi kaldırıyorum. Seçim kalktı. Evet, şimdi sosyal etkinlik dersi için. Evet, bunun için farklı branşlardan da olabilir aslında. Evet.
Evimizin tek öğününü aldık.
Şöyle gidelim.
Zeytin aldım kahvaltıda. Domates, biberin her şeyini dolaba koydum.
Hulusi Akman'a vereceğim ben bunu.
Perşembeden
Evet. Ata diyeceğim. 6 saate tamamladım ben onu.
Tabii.
Evet. Çift tıkladım dersin üzerine. Seçim kalktı.
Çarşamba
Evet. Şimdi seçmeli birinci yabancı dil buradaymış. 2 saat. Bunun için öğretmen bul diyorum. Evet. Seçmeli yabancı dil. Yabancı dil dersleri için aslında aynı branşta isteyeyim. Evet. Aynı branştan. Evet. Pervin'e vereyim ben bunu. 12 saat varmış çünkü. 14 olacak böylece. Evet. Onu aktardım ona. Çift tıkladım. Evet. Almanca'ya tıkladım şimdi. Evet. Davut Bey'e vereceğim bunu. Davut Bey'e tıkladım. Aktar dedim. Aktardım. Çift tıkladım. Açıldı. Evet. Beden eğitimi çift tıkladım. Evet. işaretlendi. Öğretmenleri bul diyeyim. Evet. Oylum Hanım'a aktaracağım. Evet. Çift tıkladım. Yine açtım.
Çıkamadık.
Biyoloji dersini çift tıkladım şimdi. Biyoloji dersini istiyorum. Evet. Tarık Bey'e atacağım bunu. Orası uygun onun için. Evet. Evet. Aktar diyeceğim. Aktardım. Çift tıkladım. Coğrafyaya çift tıkladım. Evet. Şimdi bul diyorum. Evet. Gülis Hanım'a aktaracağım bunu. Evet. Evet. Şimdi din kültürü ve ahlak bilgisini atayacağım.
50 lira.
Yine Nazan Hanım'a atayacağım. Evet.
Ya
Fizik dersini istiyorum. Fizik dersi. Evet. Hüseyin Çalışkan'a atayacağım.
Amerika'dan indirdim abi.
Evet. Çift tıkladım, açtım. Görsel sanatlar. Evet.
Öğretmeni atadım. Evet, kimyayı istiyorum şimdi. Kimyada bir öğretmenim var. Evet, aktar dedim, aktardım. Matematik öğretmen istiyorum.
Bu ses
Evet. Nurcan Yendiren. Uygun zaten, yeri de uygun onun için.
yani
Evet, onu atadım.
bir şey yapmış. O kadar bitti. Başka bir
Evet, rehberlik dersi için evet, Aynur Hanım'ı atadım.
Tarım biliyorsun ondan dolayı mesela
Evet, sağlık bilgisi için
tarım tarım onaylaması varmış.
evet, Tarkan Bey'i atıyorum buradan. Evet. Çift tıkladım, seçimi kaldırdım. Çift tıkladım, tarih seçimini koydum. Evet, tarihçimiz. Evet, atadım ona. Evet, çift tıkladım. Türk Dil Edebiyatı. Evet, sadece uygun. Ülfet Hanım var. Evet, yerleştirdim. Şimdi yabancı dil var. Türk diline tekrar tıkladım. Yabancı dilini açtım. Evet. Evet. Yine Pervin Hanım var. Evet, onu aktar diyorum. Aktardım. Evet, böylece dersi olmayan öğretmen. Evet, fizik kalmış burada. Şuradan fiziği de işaretleyelim. Evet.
Doğradın mı?
Hüseyin Bey'e aktaralım bunu da. Evet. Ve böylece bütün derslerin öğretmenleri burada parantezin içinde görüyorsunuz hepsini. <clears throat> Bütün derslerin öğretmenleri var.